Wow. Hey, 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 hey. Yazılan rhyme'lar dinlemeyen hayvan. Derinlerde Nirvana ve kafamızda Ray-Ban. Suratta bone var ve arabada Tayga. Kick ve de bass sound geldi mi yaz Dinliyoruz basta, kafaları rasta. Yazıp söylüyoruz evet hemşeriyemi kasma. Sabah sarı kızı hasta. Manitası var kızı bu kıza yazma. Sakala verilen elimde veriler. Birçok acı tanıdım yazdıkça deliren. Paramız çok lan, götümüz koklan. Ayakta Jordan, kafada kef var. Kırmızı Impala, hayal bu dert para. Önümüzde rampa bu. Hava tampa, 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 tampa. Soyarız banka, bize bedellerini öderiz trampa. Yolumuz uzun ama tadımız hiç yok. Adımlar emin baba, yürüdük çok yol. Façamızı yemi bak giyeriz hep bol. Konuşur herkes, adımız bad boy. Yolumuz uzun ama tadımız hiç yok. Adımlar emin baba, yürüdük çok yol. Façamızı yemi bak giyeriz hep bol. Konuşur herkes, adımız bad boy. Adımız bad boy. Konuşur herkes, adımız bad boy. Adımız bad boy. Adımız bad boy. Konuşur herkes, adımız bad boy. Konuş. Wow, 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 wow.
Eyvallah.
Kanka nasılsın?
Eyvallah abi, Allah razı olsun, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Kendini nasıl hissediyorsun şu an?
Yani abi orta halli.
Kendinle gurur duy bence.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Çok güzel, çok sağlam. Çok güzeldi yani. Sözlerin de acayipti. Bad Boy, Impala falan filan.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Duydum yani. Nerelisin bro? Tanıyalım seni bir.
Abi Antalyalıyım abi. Abi ismim abi Sabri abi. Yani o şekilde abi.
Bro sana bir şey sorabilir miyim? Mesela şu an
Elbette sorabilirsin abi.
Duyuyorum sesindeki hani rap yapınca o nasıl yok oluyor bro?
İşte o abi Allah abi. Hani o an Allah hani onu indiriyor ve olmuyor.
Var ya, tüylerim diken diken oldu şu an. Cidden.
Maşallahın var.
Acayip acayip güzel yani. Acayip güzel.
Çok güzel bir performans. Aşırı derece hoşuma gitti.
Bence hepimiz aynı duygular içindeyiz şu an. Yani ne güzel, ne güzel. Bu da senin sınavın diyelim. O senin tesellin olsun. Hepimizin bir sınavı vardır ya hayatta. Bu da belki senin sınavın. Biz seni tanımıyoruz şu an. Karakterin ne bilmiyoruz ama yüzündeki gülümsemeden kalbinin çok güzel ve çok temiz olduğunu görebiliyoruz.